Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle odamı silip süpüreceğim. Annem de beni çekecek. Odamı göstereyim. Tamam. Zaten videoda göreceksiniz. Kardeşim de yerleri siliyor. Şurayı da bu kadar. Şuraları da. Şurayı da siliyorum. Hemen. Görürler mi? Ay. Ben de arkadaşlar etrafı. Ayağımı da İlkan yüzünden hep ıslattım. Abi niye siliyorum ben? Ay. Allah. Şöyle sıcak böyle. Silelim. Arkadaşlar ben şimdi az önce süpürgeyi siliyordum. Şimdi de yerleri siliyorum. Ama bu birazcık büyük geldi. Bunu küçültebiliyorum ama şimdi büyük kullanacağım. Şuraları sar mı? Ay. Sığdı arkadaşlar. Ama hemen şuraları da silelim. Masamı da orayı da sildik mi oluyor. Geçelim bu tarafa. Şöyle. Buraları da perdeyi bozdum. Ve ay, kardeşim aldı. Şimdi bu kadardı video. Diğer videolarımda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok severim.